Sevimli Animasyonlar kanalımın çok değerli izleyicileri. Bu güzel paylaşıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün henüz gündemimizde sıcaklığıyla kalan bir olayla ilgili adeta hatırlamamız için sürekli kendisiyle ilgili olayların gündeme geldiği Kudüs, Mescid-i Aksa, Kubbet'üs Sahra gibi kutsal değerleri konu alarak bir mürekkep hat oluşturmak istedim. Bu mürekkep yani terkipte, bu bileşkede ilk olarak diğer hatları kucaklayıcı mahiyette Mescid-i Aksa formunu yerleştirmeye çalışıyorum. Bir süre bu tarzlara devam edeceğiz. Daha önce bahsettiğim özel kalem ve uç kalibresi yapısıyla bu kalemlere kırtasiyede marangoz kalemi ifadesi de kullanılıyor. Ve kullandığımız kağıt ise Canson cinsi bir kırtasiye malzemesi. Başka türlü hat çalışmaları ya da kaligrafi için uygun zemin kağıtları da bulunmaktadır. Diğer bazı çalışmalarda onlardan da örnekleri inşallah göreceğiz. Şu anda El-Mescid kelimesinin harfleri hemen hemen oluşmuş oldu. Bazı düzeltmeler yapmaya ve hattın tam dolgunluğunu oluşturmaya çalışıyorum. Kalemin ucundan kaçan boşlukları doldurmak gerekiyor. Tabii bu nihai değil, başlangıç aşaması olduğu için daha sonra değişik tedbirlerle nihai şekline de kavuşturmuş oluyoruz. Bu çalışmaları dizinler halinde izleyerek meraklısı olan değerli izleyicilerimiz eşlik yapmak suretiyle benzeri çalışmaları sürdürebilir ya da el alışkanlıklarını geliştirebilirler. Kalemi tutuş şeklinden hareketlerdeki akışları vermek anlamında tahmini belirlenecek çizgi süresini kararlaştırarak dikkat ettiğiniz gibi birleştirmeler yapılmaya çalışılıyor. Başlangıçta bir harfe başlarken harfin alacağı şekli adeta beynimizde birazcık tasarımını yapmak, yani beyin görgüsünü oluşturmak gerekiyor. Önümüzde herhangi bir örnek olmadığı zaman da şifai olarak yapılan bu faaliyetlerde genel, genel alışkanlık, hayal gücü ya da kompozisyon zevkine göre değerlendirmeler yapılabilir. El-Aksa bölümünün hattı tamamlanmak üzere. Yine dolgu hatası olmaması için bir sonraki aşamaya yeterli fikri verecek öncül tedbirleri almaya çalışıyoruz. Şimdi bu hattın kucağına ikinci bir hat alanı belirleyip bu defa Mescid-i Aksa'nın kutlu bir komşusu olan Kubbet'üs Sahra, Sahra ifadesini kullanacağız. Kubbet'üs Sahra Mescid-i Aksa'dan çok yıllar sonra yapılmış, yine bir o kadar tarihi değeri, manevi geçmişi ve özelliği bulunan bir yapı. Yapılış amacı içerisinde barındırdığı Hacer-i Muallaka denen ve havada durur gibi bir pozisyona sahip olan kaya parçasını korumak ve o kutlu anı ebedileştirmek için yapılmış bir binadır. Bu kutlu an ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükseldiği kayanın bu Kubbet'üs Sahra içerisinde bulunan Hacer-i Muallak olmasından kaynaklanmaktadır. Yüce Peygamberimiz Mekke döneminde eşi, mübarek eşi Hazreti Hatice'yi ve kendisine destek olan Ebu Talib'i kaybettiği yılın ardından kendisine adeta bir teselli ve büyük bir hediye gibi olan İsra ve Miraç yolculuğuna çıkmıştı. İsra yolculuğunu Cebrail meleği ile birlikte ve Burak isimli bir binek ile Mekke'den Kudüs'e gerçekleştiren Yüce Peygamberimiz Kudüs-ü Şerif'teki Süleyman Mabedi de denebilen Kutlu Mescid-il Aksa'yı ziyaret etmiş. Burada namazlar ve ibadetler yaptıktan sonra kendisine verilen ilham ve emirle Mescid-i Aksa'nın hemen karşısında bulunan kaya parçasının üzerinden Refref isimli yeni bir taşıtla, mahiyetinin Allah'ın bileceği bir taşıtla gök katlarını da geçerek mukaddes Miraç mucizesi gerçekleşmiştir. İşte bu olayın hatırası olan kutlu mekanı Kubbet'üs Sahra olarak bugün algılıyoruz. Kubbesi altın kaplama gibi görünen yapı Kubbetüs Sahra'dır. Nispeten aynı alan içerisinde bulunan diğer bina ise Mescid-i Aksa olmaktadır. Bu iki binanın özellikle ikincisi birinci binaya, ana binaya misafireten geldiği için bunu temsilen Mescid-i Aksa'nın bağrına sığınmış bir Kubbet'üs Sahra betimlemesi tasavvur ettim. Bu hattı tamamladıktan sonra her iki güzel mekanın kutlu şehir olan Kudüs'teki durumunu da ilan eden bir hattı biraz sonra Mescid-i Aksa'nın üzerinde bir profil gibi, bir logo gibi yerleştirildiğini hep birlikte göreceğiz. Şu anda hattın bir takım genel eksiklerini, kontrollerini, nokta ve harekelemelerini yapıyoruz. Normalde bu harekeler bu hatlarda, yazımlarda bulunmaz. Ama biz özellikle Türkler olarak bu tür yazıları harekeli olarak okumaya ve anlamaya alışık olduğumuz için gerekli okuma araçlarını yerleştirmeyi daima uygun görüyoruz. Şimdi yapılan çalışmanın geldiği son illüstrasyon noktası bu. Siyah hatta Mescid-ül Aksa, kırmızı hatta ve beyaz hatta Kubbetüs Sahra ve logo bölümünde de Fil Kudüs, yani bunlar Kudüs şehrindedir anlamına gelen ifade bütünlüğünü tamamlamış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu güzel çalışmanın ardından şimdi de sizlere Kayseri merkezde bulunan valilik binası arkasında adeta yalnızlaştırılmış bir tarihi kalıntıyı sunmak istiyorum. Bu tür eserlerin gereği gibi korunmaması beni ciddi şekilde olumsuz etkiliyor. Şu anda gördüğünüz gibi üzerinde Daire-i Umur Askeriye yazan eski askeri komutanlığın merkezdeki muhtemelen garnizon daire girişi olarak değerlendirilmiş ve sadece kapı girişi yolun ortasında kaderine terk edilmiş gibi durmaktadır. Sağ taraftaki bina valiliğin arka cephesidir. Ve bu gördüğümüz kapı ise her türlü olumsuz ve kontrolsüz kullanıma uygun şekilde bırakılmıştır. Yanında ise güzel bir çınar ağacının hayatına devam ettirilmesi için alınan tedbirler bulunmaktadır. Yetkililerin biraz daha duyarlı olup daha güzel tedbirler almasını önerir ve talep ederim. Teşekkür ediyorum efendim.